Merhaba arkadaşlar. Şu anda benzindeki gaz ile arabayı çalıştırıyoruz. Şu gördüğünüz lastik pompası arabanın çakmak kısmına takılı ve e, depomuzda gaz deposu, normal gaz depomuz kapalı. Gördüğünüz gibi şu kısımda gaz şeyi ve onu da ortaya alıyoruz. Ne benzin ne gaz kapalı. Bu gördüğünüz lastik pompasıyla benzinin içine havayı veriyoruz ve çıkan benzinle hava şu gördüğünüz yandaki depo depoya veriyor. Buradan da direkt karbüratörün içine verdik. Ve şu şekilde çalışıyor şu anda aracımız. Gördüğünüz gibi burada da gazı iptal ettik. Şeyleri çekik. Yine gördüğünüz gibi. Şu an araba kendi gazına değil, sadece benzinle gazıyla çalışıyor. Ben daha önce baktığımda ocaklarda kullanılıyordu. Ben de bir araçta deneyeyim dedim. Araçta denedim ve çalışıyor şu an.
Eğer bu depoyu daha önce çalıştırıp, yani buradaki benzindeki gazı depolayıp o zaman daha iyi çalışabilir. Herkese iyi günler.